Valla dün biraz saygı eksikliği vardı. Ehemmiyet vermedik.
Ama cennetin anahtarı cebimde alamıyorlar. Hep cehenneme gidecekler mecburen.
Video da çekiyor.
Ama kaderi cennete götüreceğim yani. O, o seni yanımda götüreceğim.
Nereye?
Cennete.
Hayırlısı olsun, ben ne diyeyim.
Niye kız kamerayla çeksin diye mi?
O değil de eşimden izin almam lazım, bir de izin veriyor.
Eşini de götürürüm.
O, ona mı götüreceğim?
Tabii canım, eş kontenjanından.
Tamam. <laughs> Tamam.
Tamamen dilimize vurdu. Faaliyet kalmayınca dilimize vurdu.
Hayır, hayır. O şekeri benim, benim, benim şekerim falan yok. Şekerim falan normal mi? Tövbe yarabbim.
Bak bak.
Ben altmış dört yaşındayım.
Evet. Bu yine kayıtta.
Paylaşsana gelen Altan Hoca
Tabii yazacağım şimdi.
Ama yüzüğünü oradan alamam.
Bir.
Şuradan bir tane şunla çeksin de.
Tamam, onunla da çekelim.
Sen hemen verebilir misin?
Evet. Tabii tabii veririm ben. Şey, telefonla da alırım şimdi. Evet, çekiyorum. Çok güzel. Bir daha alacağım son kez.
Eğer atabilirsen bir tane atıver.
Tamam. Telefonla da çekeyim ben.
Bize bu evden atılan kiracılar gibi protesto edin hocam.
Aynen.
Olay çıkarın.
Sen dayıcım.
Bize, bize, bize ev verin yoksa çıkmıyoruz.
Şu dediğimi yapıver, paylaşmıyor.
Tamam hemen.
<laughs>
Zaten onlar uyuyordu daha siz işinizi yapın.
Altan Hoca ile Serap Hoca geldi, sizleri bekliyordu.
Yani.
Destek çıkan kimse yok diye yasaklandı. Ne bu iki kişi mi çalışır?
Şeyi tanırlar mı? Ee, o Ayşe Şahin'i tanır mısınız?
Ayşe Şahin.
Mersin'de profesör, bizden mezun.
Ayşegül Yılgör'ün.
Ayşegül ayrı.
Hı.
Ayşegül değil. Mersin'de profesör.
Yok.
Onun oğlunun düğünü var.
Ha.
He. Şimdi kına mına bilmem ne vesaire.
Bizden e, bir arkadaşın oğlu da şimdi orada.
He?
Ee, birazcık aşağı indir. Azıcık daha, tamam. Tamam, aha, evet. Ee, neydi bizim toprağı şeyin adı? Karakuş değil. Evet, yok. Onun bir, bizden bir arkadaşın oğlu da orada.
Sen nasılsın, iyi mi?
İyiyim hocam ya.
Sağlık mağlık iyi değil mi? Ameliyat falan?
Günde günde sekiz on bin adım yürüyorum.
Yürüyorsun iyi.
Yavaş yürüyorum.
Tamam.
Biraz çabuk yoruluyorum. Tek sıkıntım o. Yoksa yeme, içme falan yok.
Geçer geçer.
Yürümeyin
Geçer geçer.
Evet.
zaten diyorlar canım.
Geçer.
Ben çabuk yoruluyorum. Doktora söyledim, dedi ki
İptal etmiyor. Şimdi de insanlar, insanlar gidebilmek için can atıyor. Evet, evet. Yazın
Merhaba arkadaşlar.
hoş geldiniz.
Abi Serliyim ben, merhaba. Merhaba efendim, hoş geldiniz. Buyurun, buyurun biraz sohbet edelim. Nasılsınız? Yıllar geçti ya. Benim kırk beşinci yıl. kırk beşinci yıl.
Değil mi tabii?
Yok estağfurullah.
Ne diyeceksin ben otuz beş.
Estağfurullah.
Bari on sene öne çekelim.
Zaten gerekirse bir fotoğraf çekinelim. Selamım ben size.
Sen nasılsın? Vallahi. Ameliyat geçmiş.
Gel, geçmiş olsun kardeşim.
Evet. Sağ ol, hoş geldin.
on iki yıl sonra ilk defa geldim.
Niye gelmiyorsun diye hesap sorsak.
Edirne'deyim ben tek.
Tamam Edirne ne olmuş yani? O dünyanın öbür
Yani işler tutmuyor, güçler tutmuyor, dünya şeyle.
Abi bu sonradan olan bir şey değil. Bir yıl önceden belli, bir yıl önceden belli.
Sen ne zaman geldin? Ne zaman geldin?
Ah, ah.
Duydum geldiğini. Ünal'dan duydum.
Kardeş hoş geldin. Sağ ol, teşekkür ederiz. Hoş geldin.
Nasılsın, iyisin?
Sağ ol, teşekkür ederim. Sen nasılsın? İyi misin? Hoş geldin. Efendim hocamız geldi. Hocamızı çekmen lazım. Bak hocamızı. Hoş geldin. Hocam nasılsın? İyi misin? Arkadaşlar önce hocalarımız geldi.
Hocam hoş geldiniz.
Yandık vallahi, yandık.
Evet. Vallahi ayaklarınıza sağlık.
Yandık. Şimdi şimdi ne fırçalar yiyecek öğrenciler.
İlk hocalarımız geldi. Buyurun.
Biz böyle geldik, siz neredesiniz ulan diye.
Tabii.
<laughs> Günaydın sana.
Günaydın.
Evet, merhaba hocam.
Öpeceğiz bugün herkesi.
Herkes öpecek.
Herkes öpeceğiz bugün.
Hoş geldin. Ee,
Daha böyle iyi, böyle iyi.
Hemen şey gibi
Neredeler vatandaşlar?
Ha şuraya birleştirin şöyle.
Yolda, yoldan döndü adam ya.
Ee, Sami, Sami bir çekil ver baba.
Allah rahmet eylesin, adalet
Ona o gençlik olayını söylememek lazım. Hayır, genç olmaya geldik ama bu ağırmış.
Tabii bu ağır ya.
Ya masa çok ağırmış arkadaş.
Sen dur.
Biraz daha yanaşalım. Onu da Şuraya bir tane daha mı yok?